Türk dizi tarihinin en başarılı yapımlarından olan, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin efsane karakteri Börü hakkında bilinmeyenleri araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Börü karakteri ile parlayan Barış Baktaş, 12 Şubat 1997 yılında Batman'da doğmuştur. Hem anne taraftan hem de baba taraftan aslen Batmanlı olan Barış Baktaş'ın boyu 184 cm ve çekisi 78 kilodur. Her zaman yeteneği sayesinde ön plana çıkmayı başaran Baktaş, İstanbul Ticaret Üniversitesi Muhasebe ve Denetim Bölümünde eğitim almış, daha sonra oyunculuk eğitimleri için önemli hocalardan eğitimine devam etmiştir. Barış Baktaş 2019 yılından itibaren oyunculuğa başlamıştır. İlk kez kameralar karşısına 2019 yılında Savaşın Efsaneleri adlı belgesel filmi ile geçen karizmatik oyuncu dikkat çekmiş ve daha sonra Ceberruh ve Kral Henry yapımlarında başrol olarak görev almıştır. Asıl çıkışını Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Baran Karabey karakteri ile yaşayan başarılı oyuncu, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi ile kariyerasında zirveye çıkmıştır. Ünlü oyuncu 2021 yılında Gülüm Baktaş ile nikah masasına oturmuştur. Şimdilerde Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde canlandırdığı Börü karakteri ile milyonların beğenisini kazanan Barış Baktaş, kendine has oyunculuğu ile her zaman takdir toplamıştır. Börü karakteri dizinin neden kilit ismidir? Börü karakteri Selahaddin Eyyubi ile aynı anadan ve aynı babadan kardeşi ve ayrıca tüm savaşlarda ağabeyinin yanında olarak ona her konuda destek olacaktır. Kutlu davaya Selahaddin Bey'in sağ kolu olarak giren Börü Bey, hiçbir düşmandan korkmamakta ve canı pahasına vuruşmaktadır. Börü hiçbir zaman gözü yükseklerde olmayan, sadece din uğruna savaşan ve hakkı talep eden çok önemli bir figür. Şemse Hanım Börü Bey'in sadık birisi olmasına hayran kalarak neredeyse ona tapacak. Peki sizler Börü karakterine hayat veren Barış Baktaş'ın oyunculuğu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.